Hazreti İbrahim tevhid mücadelesinde eline baltayı aldı. Ne yaptı? Putları kırdı değil mi? Gelin biz de tevhidi balta gibi elimize alalım. Kalbimizin içerisine yerleşen para sevgisi putunu, kadın sevgisi putunu, makam mevki sevgisi putunu, şöhret putunu kıralım, Allah'a yönelelim. Gelin biz de elimize Hazreti İbrahim aleyhisselamın balta alıp putları kırması gibi tevhidi elimize alalım ve bu putları kıralım değerli kardeşlerim. Tevhid insana güç verir. Tevhid insana kuvvet verir. Tevhid insana ahireti sevdirir. Sadece şunu bileceksiniz. Kainatta her yerde